Binali Yıldırım trafik kazası geçirdi. Haberin manşeti böyle. Şimdi ayrıntıları paylaşacağım. Sayın Cumhurbaşkanımızın Azerbaycan ziyaretine eşlik eden AK Parti Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım ve AK Parti Milletvekili Şamil Ayrım'ın içinde bulunduğu araç Zengilan Havalimanı yolunda kaza yapmıştır. Sağlık durumları iyi olan Sayın Binali Yıldırım ve Sayın Şamil Ayrım kontrol amacıyla sağlık ekipleri eşliğinde helikopterle Bakü'de bir hastaneye götürülmüştür. AK Parti Genel Başkan Yardımcıları Ömer Çelik ve Efkan Ala da kendilerine eşlik etmek üzere Bakü'de kalmıştır. Aracın şoförünün de genel sağlık durumu iyidir açıklaması yapıldı. Biz de geçmiş olsun dileklerimizi iletelim bir kez daha. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve beraberindeki heyet bugün bildiğiniz gibi Zengilan'daki o açılan havalimanına inen ilk devlet başkanı olmuştu. Erdoğan'ı Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev karşılamıştı. Gün boyunca orada temaslar devam etti ve artık dönüş yoluna geçiliyordu ki bakın ekranlarınızdaki bu bilgi önemli. Binali Yıldırım, AK Parti Genel Başkan Vekili ve beraberinde AK Parti Milletvekili Şamil Ayrım'ın da içinde bulunduğu araç Zengilan Havalimanı yolunda kaza yaptı. Fakat iyi haber şu, sağlık durumlarının iyi olduğuna dair de resmi bir açıklama var elimizde. İletişim Başkanlığı'ndan geldi. Fakat yine de kontrollerinin devam etmesi adına Bakü'de bir hastaneye götürüldükleri bilgisi de paylaşılıyor. Aynı zamanda AK Parti Genel Başkan Yardımcıları Ömer Çelik ve Efkan Ala da kendilerine eşlik etmek üzere Bakü'de kalmıştır deniliyor.